Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümle karşınızdayız. Kendilerini paranormal araştırmacı olarak tanımlayan bir grup, 12 Temmuz 2017'de Peru'daki Nazca şehri yakınlarında bir uzaylı mumyasını bulduklarını iddia etti. İzlediğiniz görüntüdeki iddia edilen bu uzaylı mumyası. 170 santimetre boyunda olduğu söylenen mumya, bir insan vücudundan daha çok filmlerde tasvir edilen uzaylılara benziyor. Elleri ve ayaklarındaki kemik yapısı üçer parmaktan oluşuyor. Beyaz bir toza bulanmış olarak bulunduğu iddia edilen mumyanın yapılan karbon testleri sonuçlarına göre 245 ila 410 yılları arasındaki bir döneme ait olabileceği düşünülüyor. Gizemli mumyanın ise bilim insanları tarafından incelendiği belirtildi. Evrenin tek akıllı sakinleri insanoğlu mu? Doğal duyularımızın birer uzantısı olan aletleri yalnız biz mi yapıyoruz? Gördüğünü ve hissettiğini anlamaya çalışan beyinler yalnızca insanlarda mı var? Gökbilimcilere göre bu sorunun yanıtı bir olasılıkla evrende yalnız değiliz. Gözlem yapan ve araştıran başka türler de bulunuyor. Belki de insanlardan çok daha etkin bir biçimde. Bu tartışmaların popülerliğini artıransa iddialara göre izlediğiniz görselde gördüğünüz Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'nın paylaştığı bu fotoğraf ve resimde görünenin UFO olduğu iddiaları. Bu fotoğrafı ve haberi Daily and Sunday News 28 Haziran 2017'de yayınlamıştı. İddialara göre fotoğrafı ise Mars yüzeyinde görev yapan NASA'nın yüzey aracı Opportunity 2005 yılında çekmiş. Ayrıca bu konunun ünlü internet platformu Reddit'te de yayınlanmasıyla tartışmalar daha da artmıştı. Bu ve benzeri örneklerse dünya dışı yaşam arayışlarında özellikle de bilim insanları tarafından açıklama yapılmaması bu tür komplo teorilerinin alevlenmesine neden oluyor. Konuya ilgi duyanlardan Mars gezegenindeki uzaylı iddialarına ilişkin özellikle son yıllarda uyduların ters gitmesi veya çökmesi sonucu Mars'ta döküntülerin olduğunu ve fotoğraftaki nesnenin de bunlardan birine ait olduğu savunulurken bazıları da oldukça net çekilen fotoğrafın UFO olduğundan emin. Dünya dışı yaşam konusunu son zamanlarda bilim insanı Stephen Hawking geçtiğimiz aylarda da gündeme getirmişti. Daha önce yapay zeka, uzaylı istilası ve küresel ısınmanın insanlığın sonunu getirebileceği uyarısında bulunmuştu.
Konu hakkında bundan sonra ise İngiltere menşeli özel bir şirket yaptığı detaylı araştırmalara göre gezegenimizin sonunu getirebilecek 10 felaket senaryosunu belirledi ve bunların oranlarını açıkladı. Bu senaryolardan birincisi dünya dışı bir medeniyetin gezegenimizi işgali. Oranı ise 1'e 500. Sizlerin de bildiği gibi bu konu hakkında çok fazla söylenti var. Ancak biz şimdilik bilim insanı Stephen Hawking'in açıklamalarına bakalım. Uzaylılarla iletişime geçmek insanlık için çok ilginç ve sıra dışı olabilir. Ancak Hawking'e göre böyle bir hamle insanlığın sonunu da getirebilir. Konunun meraklıları uzaylılarla temasa geçmek için yıllardır araştırmalar yapıyorlar. Bilim insanları radyo sinyalleri başta olmak üzere evrenin her yerine benzeri şeyler gönderiyorlar. Ayrıca uzay araçları da gönderiyorlar. İncelemeler yapıyorlar. Burada belirtmek isterim. Bunların amacı tabii ki uzaylı aramak değil. Sadece bu arayışa dolaylı yollardan yardımcı oluyor diyebiliriz. Ancak Hawking'e göre bunu yapmak yanlışlık olabilir. Uzaylılar bizim tahmin ettiğimiz gibi son derece zeki ve teknolojide ilerlemişlerse onlarla aynı seviyede olmamak insanlığın sonu olabilir. Gezegende dünyaya benzeyen pek çok yapı bulunmakta. Eğer bir gün gezegenlerden birinden bir iletişim alırsak cevap vermeden önce çok dikkatli düşünmemiz lazım. Eğer teknolojik olarak bizden üstünlerse bizim için çok kötü sonuçlar doğurabilir. Bildiğiniz gibi Amerika'yı keşfeden Columbus ile yerlilerin karşılaşması gibi olabilir. Bilindiği üzere bu karşılaşma yerlilerin açısından pek kötü bir durum olarak karşımıza çıkmıştı. Bizim kendimizi çok geliştirmemiz ve uzayın keşfi için ciddi çalışmalara ihtiyacımız var. Zira uzaylılar ilk bizi bulurlarsa ve üstünlerse bizim için kötü sonuç ortaya doğar. İşte bundan ötürü ilk bizim onları bulmamız lazım. Hawking'in düşüncesi bu şekilde. Ayrıca Hawking'in teorisine göre uzaylılar bizle daha önceden iletişime geçmiş olabilir. Hem de birkaç defa. Yeterli düzeyde teknoloji düzeyine çıkmamışsak bu mesajı algılayamamışızdır. Bu da bizim zeki ırka karşı gelişmemiş ve fethedilmeyi bekleyen savunmasız bir gezegen durumuna sokabileceğini belirtiyor. Şimdi de konu hakkında bilimsel olmayan iddialara göre, dünya dışı araştırmacılarına göre dost olmayan 5 uzaylı türüne uzayda nerelerde yaşıyor olabileceğine bakalım. Tabii bu konu çok fantastik. Sosyal medyada ve çeşitli internet sitelerinde sürekli yer aldığı için biz de burada bahsetmek istedik. Bilgilerinize. İlk olarak Anunnakilerden başlayalım. Birçok araştırmacı Anunnakilerin Güneş sisteminin 12. gezegeninde yaşadıklarını düşünüyorlar. Burada belirtmek gerekirse bu gezegenin 9. veya 10. gezegen olduğunu da iddia edenler var. Nibiru ya da Planet X adıyla bilinen bu gezegen Anunnakilerin evi olarak düşünülüyor.
Plüton'un yörüngesinin ardında yer alan bu gezegen, Güneş'in çevresinde eliptik bir yörüngede dönmesiyle diğer gezegenlerden farklılık gösteriyor. Yani saat yönünün tersinde hareket eder. Pek çok astronom Anunnakilerin tahminden 400 bin yıl önce dünyaya değerli maden ve mineralleri almak için geldiğini söylüyorlar. Bu amaç için Anunnakilerin ağır işlerini yaptıracak bir çeşit maden işçilerine ihtiyacı vardı. Ve bu doğrultuda Homo sapiens'i meydana getirdikleri yönünde fantastik ve çok sıra dışı bir iddia da mevcuttur. Anunnakilerin dünyamızdan ayrılmadıkları ve insanoğlunun gelişmesi için gizli bir şekilde rehberlik yaptıkları ve neredeyse ilkel toplumların tamamına yakınının Anunnakilerden kalıtsal bir özellik taşıdığı söyleniyor. Bunlara örnek vermek gerekirse ataerkil toplum yapısı, şiddet ve intikam duygusu gibi özellikler Anunnakilerden insanlara kalan kalıtsal özelliklerdir. Ayrıca Anunnakilerin dünya hakimiyeti konusunda çatışmaya düştüğü önemli bir rakiplerinin olduğuna da inanılıyor. Drakolar. Bu fantastik inanışlara göre galaksimizin en eski reptilyanları olan bu ırkın çok farklı bir sistemden geldiklerine inanılıyor. Diğer birçok reptilyan gibi Drakolar da yumurtlayarak çoğalmaktadırlar. Diğer reptilyan ırklarından farklı olarak savaşçı özelliklerini artırmak için genetiklerini değiştirdiler ve hızla çoğaldılar. Adeta dev bir görünüme sahip olan bu türün yerden yüksekliğinin 3 ila 7 metre arasında olduğu ve ağırlıklarının da 1 tona yakın olduğu söylenmekte. Drakoların tenleri sert ve pullu bir yapıya sahiptir ve bu tür içerisinde kanatlı drakolar da bulunmaktadır. Daha çok dini ritüellerde şeytan tasvirine benzerler. Bunlar normali ve alfa drakolar olmak üzere iki sınıfa ayrılmışlardır. Bunlardan Kiakar isminde olan dev drakolar kraliyet sınıfını oluştururlar. Daha küçük olan Drako sınıfı için iddialar ise onların organize olmuş savaşçılar olduğu yönünde. Konu hakkında Andromeda sisteminde Morene adında bir varlıkla iletişim halinde olduğunu iddia eden Alex Cooler isimli adam onlar hakkında kendisine verilen bazı bilgileri insanlara anlatmasına izin verildiğini söylüyor. Bu sözleri ise Drakoların arkasındaki güç galaksinin her tarafına yayılmış oldukları, tamamen korku üzerine kurulu baskıcı sistemleri ve hiyerarşik düzenleridir. Fantastik inanışlara göre kötü niyetli uzaylı ırklarından bir diğeri de nativ reptilyanları. Bu inanışa göre nativ reptilyanları Drakoların savaşçı ırkından fazla farklı özellikler gösterirler.
Natif reptiliyanların dünyaya uzun yıllar önce geldiklerine inanılır. Onların insanoğlu ile etkileşiminin uzunca bir geçmişi vardır. İddialara göre insanları kendilerine kaynak olarak kullanmışlar. Dünyanın en önemli insanları ile iletişim halinde oldukları ve dünya yönetimindeki gizli karanlık güç oldukları da söyleniyor. Bu reptiliyanlar yeşil pullarla kaplıdır ve kötü bir kokuları vardır. Diğer reptiliyanlarla paylaştıkları ortak özellik ise büyük gözleri ve göz bebeklerinin dikey bir çizgi şeklinde olmasıdır. Fantastik inanışa göre kötü niyetli bir diğer uzaylı ırkı da dördüncü uzun griller. Tenleri kalınca, solgun ve tüysüzdür. Ayrıca 2 metreden uzun oldukları da söylenir. İddialara göre onlar değişen ve hızla gelişen teknolojilerin efendileri. Galaksimizde insanlık dahil birçok tür için elçilik görevini de üstlenmişlerdir. Bu düşünce onları lider konumuna taşımaktadır. En çok kaçırma vakalarına karışanlar ise kısa grillerin genetik mühendisleridir. Griller insanların arasında rahatça gezebilmek adına gri ve insan karışımı melezler yaratma stratejisini geliştirmiş ve bu amaçla da kaçırma vakalarının yaşandığı söylenilmektedir. Zihin kontrol yöntemiyle hükümetleri ve önemli karar verme mekanizmalarının başında bulunan insanları etkiledikleri de iddia edilmektedir. Bu kötü ırklardan 5. ve son olanı ise uzaylıların kaçırılma olaylarının baş sorumlusu olarak görülen kısa griller. Bu varlık türü 1,50 metre boylarında, vücutları oldukça zayıf ve narin görünümlü fakat kafaları vücutlarına oranla büyük olan, korkutucu görüntüsü olan varlıklardır. Bunlarla bilinen ilk teması gerçekleştirdiğini iddia eden kişi ise Betty Burney Hill adında bir bayan. Temasa geçtiği bu varlıkların kara kalemle çizimini ve heykel tasvirini yapmıştır. 1990'lı yıllara kadar dünya üzerinde pek çok insan gri varlıklarla karşılaştıklarını iddia ettiler. Günümüzde uzaylı dendiğinde akıllarda canlanan uzaylı tasvir de bu varlıklara aittir. Bahsettiğimiz oranlardan birincisi ve detaylı açıklaması bu şekilde. Şimdi ikinci orana geçelim. Bu oranların ikincisi de kara deliğin dünyayı yutması. Oranı ise 1'e 125. 2015 yılında Amerikalı astronomlar 5 yıllık analizin sonunda 3 milyar ışık yılı uzaktaki süper kütleli kara deliğin bir yıldızı nasıl parçalayarak yuttuğunu teleskopla görmeyi başarmışlardı.
PGC 043234 galaksisinin merkezinde yer alan dev kara deliğin güçlü gelgit dalgaları önce yuvarlak bir yıldızı kenarından çekiştirerek bir tür fiyonk makarna gibi büküyor. Sonra da deforme edip parçalıyor ve yıldızdan kopan gaz katmanlarını da çekip yutuyor. Bunun oranlanmasının ise senaryolara göre galaksimizin komşusu olan bir galaksinin iki süper kütleli ölümcül kara deliğe sahip olduğunun keşfedilmesi. Ayrıca galaksimizin geleceği hakkında da ipuçları sunan araştırmadan çok sıra dışı bilgiler de elde edilmişti. Galaksilerin merkezinde çekimin çok güçlü olduğu ve gelecekte galaksimizin en yakın komşusu Andromeda ile çarpışacak iki devin kesişen yörüngeleri sonlarını hazırlayacak. Galaksilerin merkezinde çekimin çok güçlü olduğu ve hatta ışığı bile yutan gizemli bölgeleri vardır. Uzak gelecekte galaksimiz en yakın komşusu Andromeda ile çarpışacak, iki devin kesişen yörüngeleri sonlarını hazırlayacak. Bu oranlamanın dayanağı ise bu iddiadır. Dünyadan 750 milyon ışık yılı uzaklıkta bulunan Perseus takım yıldızında 4C artı 37.11 astronomik adlı galaksinin merkezinde ise birbirleri etrafında yörüngede oluşturulmuş iki kara delik keşfedildi. Süper öldürücü olarak tanımlanan kara delikler, galaksimizin geleceği hakkında bilim insanlarının daha net bilgilere ulaşmasını sağladılar. Bu kara delikler bir insan ömrü için fazla fakat galaksimizin ömrü için tehlike oluşturma ihtimali var. Bilim insanları Güneş'in kütlesinden 15 milyar daha büyük olan bu kara deliklerin birbirleri arasındaki periyodik hareketlerinin 24 bin yılda tamamlandığını hesapladılar. Araştırmanın başyazarı ve astrofizikçi Karishma Bansal, yörüngesel hareketi saptamak için en iyi yolun yörünge eğriliğinin doğru bir şekilde gözlemlemek olduğunu söylüyor. Ve bu doğru gözlem için yaklaşık 4000 yıl daha gerektiğini belirtiyor. Gökbilimi açısından bu durum karmaşıktır ve bilim insanları yörüngesel hareketleri hesaplamak için farklı teknikler geliştirmiştir. Tahminlere göre 1 milyar yıl sonra Andromeda galaksisi ile galaksimiz bir araya gelecek. Konu başında da bahsetmiştik. Araştırmalara göre ise iki galaksi birbirini parçalayacak. Tabi bu görüşün karşısında Güneş sisteminin bu çarpışmadan etkilenmeyeceğine ilişkin görüşler de var. Ancak astrofizikçi Karishma Bansal ve ekibinin ulaştığı önemli sonuçlar galaksimizin adım adım bu felakete sürüklendiği yönünde. Bilinen tüm galaksilerin olduğu gibi bizim galaksimizin de merkezinde bulunan bir kara delik var. Süper kütleli olan bu kara deliğin adı Sagittarius A. Sagittarius A üzerinde yapılan tüm araştırmalar hala tam olarak sonlanamamıştır.
Ancak Sagittarius A kara deliktir. Çünkü bu devasa kara delik çekim gücüyle tüm cisimleri ve hatta etrafındaki ışığı da yutmaktadır. Ancak X ışınları, kızılötesi kamera ve radyo sinyalleri ile yapılan gözlemler sonuç vermektedir. Sagittarius A yıldız takımının ortasındadır ve çok büyük bir hızla dönmektedir. Bu devasa yapı ağır kütlesi ve hiperaktif özelliğine rağmen gezegenimize bir zarar vermiyor. Çok fazla radyasyon yaymasa da bu ileride yaymayacağı anlamına da gelmiyor. Sagittarius A şu an için bir tehlike oluşturmuyor. Ancak etrafında gaz ve toz bulutu oldukça yoğundur. 24 milyon kilometre çapındadır. Gazdan oluşmuş olan bir maddeyi yuttuğunda tekrar dışarı püskürtüyor. 160 milyon kilometre yakındaki gök cisimlerini parçalayıp ısı yayarak buharlaştırıyor. Çevresinde yaklaşık 10.000 tane küçük kara delik olduğu tahmin ediliyor. Kıyamet senaryolarından bir diğeri de nanomakinelerinin insan medeniyetine son verip gezegenimizdeki hakim türe dönüşmesi. Bunun oranı ise 1'e 100. Ünlü fizikçi Stephen Hawking, geçtiğimiz aylarda yapay zekanın faydalarının yanı sıra tehlikelere de bir kez daha dikkat çekmişti. Yapay zekanın insanların hayatını kolaylaştırabileceğini ama tahakküm aracı haline de gelebileceğini vurgulayan Hawking, biyolojik bir beyin ve bir bilgisayarın yapabilecekleri arasında büyük farklılıklar olduğunu düşünmüyorum demişti. Yapay zeka ve robotların hayatımızı kolaylaştıran, verimliliği artıran, medeniyetleri düşüren, daha hızlı, daha pratik çalışmamızı sağlayan ve yaşam kalitemizi yükselten olumlu yönleri biliniyor. Ancak yapay zekaya sahip öğrenen makinelerin ve robotların yaygınlaşarak günlük hayatımıza girmesi sorun olarak da görünebiliyor. Robotların insanların işlerini ellerinden almaya başlayacağını ve insanlığın geleceği için önemli bir tehdit oluşturduğunu savunanların sayısı da hiç de az değil. Araştırmacılar temel sorunun öğrenebilen yapay zekanın insanlığın kontrolünü ele geçirebileceği düşüncesi. Bu konuyla alakalı bir diğer olasılık da yapay zekanın insanların komutundan çıkması olarak tahmin ediliyor. Oranı ise 1'e 80. Dünyanın sonunu getirebileceği düşünülen iddialardan bir diğeri de biyolojik küresel savaş. Bunun oranı ise 1'e 60. Modern dünyanın en etkili saldırı şekillerinden biri de biyolojik silahlardır. İnsan, evcil hayvan ve bitkiler üzerinde salgın hastalık yaratarak onlara zarar vermek amacıyla kasıtlı olarak kullanılan bakteri veya virüs gibi maddeler biyolojik silah olarak adlandırılmaktadır. Bu tanım genellikle biyolojik olarak oluşan toksin ve zehirli maddeleri de kapsamaktadır. Biyolojik silahlar ilk olarak Birinci Dünya Savaşı sırasında kullanıldı ve sonrasında yasaklanması ve üretimin durması ile ilgili çalışmalar gerçekleştirildi.
Etkilerinin gücünün kestirilememesinin mümkün olmaması ve kullanılan alanda hem askeri hem de sivil halk açısından büyük tehlike taşıdığı gözlemlendi. 1925 yılında hazırlanan Cenevre Protokolüne göre zehir ve diğer gazlar ile oluşturulabilecek herhangi bir biyolojik silahın savaşlarda kullanılması yasaklanmıştır. Günümüzde ise gelişen teknoloji ile bu konu çok farklı boyuta geldi. Araştırmacılar ithal tohumların bile biyolojik silah olabileceğini düşünüyor. Senaryoda büyük devletler biyolojik silahları kontrol edip istediklerini yaşatıp istediklerini öldürebilecekler ve kendi sonlarını da hazırlayacaklar. Gelecekte olabilecek dünyanın sonunu hazırlayan bir diğer senaryoda herhangi bir küresel doğal felaket olarak görülüyor. Oranı ise 1'e 45. Olası en tehlikeli küresel felaketin kutuplardaki buzların tamamının erimesi olarak düşünülüyor. Dünya yüzeyinin %70'inden fazlası ortalama 3700 metre derinliğinde okyanuslarla kaplı. Çok uzun bir zaman sürecinde kıtaları biçimlendiren ve atmosferi oluşturan su derinlerde de yaşamın beşiğini içeriyor. Gezegenimizdeki suyun sadece %3'ü içilebilir. 3'te 2'sinden fazlası da buzul şeklinde ya da içlerinde hapsolmuş durumda. Eğer buzlar erirse ve hapsolan su açığa çıkarsa dünyamızda birkaç yüksek dağların tepesi dışında kara kalmayacak. Şimdi de gelelim oranı en yüksek olan dünyanın yok oluş senaryolarından en dikkat çekenlerinden bir tanesine. Bu ise nükleer küresel savaş. Oranı ise 1'e 30. Muhtemelen sosyal medyada ya da basın organlarında görmüşsünüzdür. Kuzey Kore son yaptığı füze denemesiyle Amerika Birleşik Devletleri'ni tehdit ediyor. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasında sürekli siyasi krizler çıkıyor. Bu üç ülkenin de çok güçlü nükleer silahları var. Kuzey Kore'nin füze programı son yıllarda büyük gelişme gösterdi. Programına 2. Dünya Savaşı tasarımlarından esinlenen topçu roketleriyle başlayan Kuzey Kore'nin yetkilileri artık ABD'yi vurma kapasitesine sahip olabilecek uzun menzilli füzelerinin olduğunu söylüyor. Kuzey Kore Devlet Televizyonu'ndan 4 Temmuz 2017 sabahı yapılan açıklamada ilk başarılı kıtalar arası füze denemesi, kısaca ICBM olarak da bilinen denemenin gerçekleştirildiği duyurulmuştu. İzlediğiniz bu görüntüyü Kuzey Kore Televizyonu yayınladı. Biraz önce anlattığımız füzenin testini görüyorsunuz.
Bu denemenin ardındansa Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Kore, Japon denizinde ortak tatbikat yaptı. Kuzey Kore'nin füze programı 1976 yılında Mısır'dan gelen Scud füzeleriyle başlamıştı. 1984 yılında kendi tasarımları olan Hwasong'lar yapıldı. 1000 kilometre menzili olan bu füzeler konvansiyonel, kimyasal ya da biyolojik savaş başlığı taşıyordu. Hwasong'dan 1300 kilometre menzile sahip Nodong tasarımı füzeler üretildi. 2016 yılında Stratejik Çalışmalar Uluslararası Enstitüsü'nün analizinde füzelerin Güney Kore'nin tümünü ve Japonya'nın büyük bir kısmını vurma kapasitesine sahip olduğu açıklanmıştı. Daha sonra daha güçlü kapasiteye sahip olan Musudan füzeleri geliştirildi ve bu füzeler 2016 yılında test edildi. Ne kadar uzağa gidebilecekleri ise kaynaklara göre değişiyor. İsrail istihbaratı 2500 kilometre derken Amerikan Füze Savunma Ajansı 3200 kilometre diyor. Başka kaynaklar ise 4000 kilometre olabileceğini belirtiyor. Ağustos 2016'da ise Puksung adında bir deniz altında bulunan yüzeyden yüzeye, orta menzilden uzun menzile füzelerin test edildiği belirtilmişti. 4 Temmuz'da ise kıtalar arası füze denendiğinin açıklanması ise Puksong füzelerinin bir adım öteye taşınarak ABD'nin bir nükleer savaş başlığı ile tehdit edilebileceği anlamına geliyor. İddialara göre ise dünyadaki nükleer silahların %93'ü Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bu kıyamet senaryosu da muhtemelen bundan kaynaklanıyor. Olası en büyük kıyamet senaryolarından bir diğeri de küresel salgın hastalıklar. Oranı ise 1'e 2. Gezegenimizde iletişimin ve ulaşımın gelişmesi, küreselleşmenin hız kazanması salgın hastalıkların dünya genelinde yaygınlaşmasına ortam hazırladı. Ülkeler arası seyahatlerin artması salgın hastalıkların yayılması önleme çabalarını zorlaştırmakta, ayrıca çok sayıda insanın da ölmesine yol açtığı biliniyor. Trust of America's Health Organization'ın son raporuna göre gelişmekte olan ülkeler daha önce bilinmeyen salgın hastalıkların kaynağı olabilir. Yaklaşık 170 bin Amerikalı yeni veya unutulmuş enfeksiyonların yeniden ortaya çıkmasından dolayı hayatını kaybetti. Bu enfeksiyon hastalıklarından bir kısmını diğer ülkelerden Amerika'ya gelenler oluşturuyor. 2016'lı yıllarda ağırlıklı olarak Brezilya'da görülen Zika virüsü, Tropikal Afrika, Güneydoğu Asya, Pasifik Adaları, Orta ve Güney Amerika'da görülmüştü.
O dönemde Kanada ve Şili hariç Amerika kıtasındaki tüm ülkeleri tehdit eden Zika virüsünün Avrupa'ya da sıçramasının ardından tüm dünya alarma geçmişti. O dönemde birçok uçak seferleri iptal edilmişti. Çünkü bu hastalığın özgün bir tedavisi yoktu. Günümüzde tehlikeli ve ölümcül hastalıklar dünyayı hızla fethedebilir. Buna en çok bilinenlerden SARS virüsü örnek verilebilir. Dünyaya sadece 1,5 ayda yayılmıştı. Virüs sebebiyle 8.000'i aşkın insan hastalandı ve bunlardan 755'i öldü. Modern tıp yeni bulaşıcı hastalıkları geçmişte kalan vakalar olarak görmesine rağmen düzenli olarak görülebildiği gerçeğini göz ardı etmemekte de fayda var. İstatistiklere göre bulaşıcı hastalıklar bir yılda 57 milyon insanın ölümüne sebep oluyor. Bu ise dünyadaki ölüm oranının %26'sına denk düşüyor. Rakam biraz abartılı görünse de Dünya Sağlık Örgütü'ne göre durum böyle. Ancak bu örnekleri şu an için aşırı korkutucu görmek doğru olmaz. Araştırmacıların senaryolarına göre gelecekteki kıyamet senaryosundaki virüsler küreselleşmeye bağlı olarak hızla yayılan ve mutasyona uğramış virüsler olarak görünüyor. Bu bahis ya da oranları hazırlayan kuruluşa göre gelecekte dünyanın yok oluşuna neden olacak bir diğer durumsa güneşimizin dev bir yıldıza dönüşerek gezegenimizdeki hayata son vermesi. Bunun oranı ise birebir. Bu konuyu birden yok oluş değil de bilimsel şekilde açıklayacak olursak, Güneş bize en yakın yıldızdır ve dünya üzerindeki canlı yaşamının kaynağıdır. Aslında gece gökyüzünde görünen milyonlarca yıldızdan farklı olmayan Güneş, diğer yıldızlara nazaran çok daha yakınımızda olduğu için büyük görünür. Güneş şu anda ömrünün yarısındadır, yani yaklaşık 4,5 milyar yıl yaşındadır. Bilim insanların büyüklüğüne ve kütlesine göre yaptığı hesaplar sonucu Güneş yaklaşık 4,5 milyar yıl daha çevresine enerji yaymaya devam edecektir. Bilim insanları geçmişte Güneş nasıl ısı ve ışık yayıyor sorusunun yanıtlarını bulmakla uğraştı. Sorunun yanıtı nükleer füzyon enerjisiydi. Füzyon, atom çekirdeklerinin birleşerek daha ağır bir elemente dönüşmesi sırasında kütle kaybettikleri için ortaya enerji çıkması olarak tanımlanabilir. Güneş, ısı ve ışık yaymasını hidrojen atomlarının birleşerek helyuma dönüşmesi sırasında açığa çıkan enerjiye borçludur da diyebiliriz. Güneşin ömrü bu reaksiyonla doğru orantılıdır. Hidrojen, güneşin yakıtı olarak nitelenebilir. Milyonlarca yıldır devam eden hidrojen-helyum döngüsü sırasında güneşteki hidrojen miktarı azalır. Hidrojen tamamen bittiğinde güneşin yok olma süreci de başlar.
Yaklaşık 4,5 milyar yıl sonra Güneş yavaş yavaş genişlemeye başlayacak. Genişlerken önce kendine yakın gezegen olan Merkür'ü içine alarak onu buharlaştıracak. Sonra sırasıyla diğer gezegenleri de yutarak genişlemeye devam edip bir kızıldev haline gelecek. Sınırlarına eriştiğinde aniden patlayıp kütlesini uzaya dağıtacak. Bundan sonra Güneş'ten geriye beyaz cüce denilen yaklaşık olarak dünya büyüklüğünde küçük bir yıldız kalacak. Eğer dünyanın yörüngesinde dolanmaya devam ettiğini varsayarsak, güneşsiz kalan dünyada yaşam olması da mümkün değil. Bu oranları yayınlayan şirketin araştırmalarına göre dünyanın sonunu getirecek en büyük oransa kıyamet günü. Bunun oranı ise birebir. Kıyamet günü dünyanın sona ereceği ve ölülerin dirilip ayağa kalkacağı zaman olarak bilinir. Kıyamet terim olarak dünyanın sonu geldiği zaman meydana gelecek olayları anlatmak için kullanılır. Ayrıca Allah'ın emriyle kainat düzeninin bozulması ve Allah'ın emriyle her şeyin yeniden yaratılması da demektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere.